Nermin Hanım merhabalar.
Merhaba Doğukan.
Bugün şehir efsanelerini konuşacağız. Cilt bakımıyla alakalı büyüklerimizin yaptığı bazı doğal çalışmalar var diyelim. Ben bununla ilgili bir hatırayla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Anneannemin küçük tüp yüzüne patlıyor. Küçük tüp yüzüne patladıktan sonra tabii yüzü yanıyor, ciddi bir hasar alıyor. Şu anda 80 yaşına yakın kendisi.
Oo, süper. Allah'ım çok daha uzun ömürler versin. Başınızdan eksik etmesin.
Amin.
Onlar bizim için bir bereket.
Evet, amin. Sağ olun hocam. Ve hemen soğan kabuğuyla uzun bir süre yüzüne işte soğan kabuğunun ne yaptığını tam bilmiyorum. Belki siz yanıt verirsiniz. Ama cildi anneannemiz şu anda hala bu yaşına rağmen özellikle 4-5 sene önceye kadar bebek gibiydi. Yani bu sırada tabii yıllar boyunca şunu hep yaptı. Yani yüzünde bir yanık izi yok.
Evet.
Bunun yanı sıra işte örneğin salata yaparken salatalığın kabuğunu soyar, işte yüzüne yapıştırırdı vesaire. Bu gerçekten işe yaramış olabilir mi soğan kabuğu?
Tabii ki. Doğukan şimdi şöyle, aslında biz bir takım şeyleri unutuyoruz. Bu ilaçlar, medikal ürünler hiçbiri yokken ne vardı da insanlar kendilerini iyileştiriyordu.
Bunlar kadim bilgiler değil mi aslında?
Tabii ki kadim bilgiler, çok kıymetli bilgiler, çok uzun süre TÜKK yapıldı, koca karı ilacı olarak görüldü ama gerçek anlamda bugünlerde değeri keşfedildi. Yani şimdi bir önceden fitoterapi denildiği zaman hiçbir şey anlaşılmıyordu. Ben bu kelimeyi yaklaşık 30 yıl önce duymuştum ve o kadar çok dikkatimi çekmişti ki araştırma yapmak istedim. Mesela Lokman Hekim neleri nasıl bulmuştu, nereden keşfetmişti? Nasıl bu kadar bu bilgiler sağlam olabiliyor, yaptığınız zaman sonuçları alabiliyorsunuz? Çok dikkatimi çekmiş ve aldığım özel eğitimle, mesela ben edebiyat eğitimi gördüğüm için, Osmanlıca'ya vakıf olduğum için Lokman Hekim'in Osmanlıca yazılmış bir kitabını bulup Latin harflerine çevirmiş ve oradan çok güzel bilgiler almıştım. O ilk duyduğum fitoterapi kelimesinin arkasından giderek. Yani o kelime beni her zaman büyülemiştir ve fitoterapinin, yani bitki tedavisinin aslında bugünkü tedavinin temelini oluşturduğunu biliyorum. O nedenle yani babaannen doğru bir şey yapmış ve o doğru belki de bugünkü pek çok medikal yaklaşımda yakalayamadığımız doğruyu yakalamış oluyor. Konumuz şehir efsaneleri bugün ama bu efsanelerin bir kısmı gerçekten doğru.
Biraz kadim bilgilerden isterseniz günümüzün popüler uygulamalarına ya da internette gezen Bazı efsanelere bakalım.
Uygulamalarını.
Bunlar ne kadarı doğru, ne kadarı değil. Yüzümüze salatalık kabuğu koymayı soracaktık ama siz zaten yanıtladınız.
O, evet.
Peki soda ile tonik aynı işlemi görür mü? İnsanlar yüzlerini soda ile yıkıyorlar.
Evet, tonik pH dengeler. Yani cildimizin bizim bir pH'ı var. Bu pH bütün dünyada evrensel olarak 5,5 olarak kabul ediliyor. Ama cildimizde baktığımız zaman pH'lı ölçtüğümüz zaman şurası 4,5, şurası 3,5, şurası 5,5, şurası 7 gibi olduğunu düşünün. Şimdi biz daha sonra kullanacağımız ürün 5,5 pH'e göre ayarlanmış. Yani bir şifre gibi düşünün. Cildimizin her tarafı 5,5 olursa, şifresi 5,5 olursa bundan sonraki kullanacağımız ürün o şifreyle uyuşacağı için derinin altına inecektir. Tonik kullanmazsa burası 4,5, burası 3,5 olunca sadece 5,5 olan yer emilimi sağlayacaktır. O nedenle toniğin böyle bir vasfı var. Soda kullanılırsa ne olur? Yani sodayı her gün kullanamazsınız da arada bir kullanırsanız tonik yerine değil ama bir fitoterapi olarak düşünüp cilde mineralleri vermek için püskürtürseniz kullanılabilir. Ama her gün düzenli olarak ben tonik olarak kullanayım derseniz toniğin yerini tutmaz. Ayrıca çok kuru ciltlerde de aynı zamanda asitik olduğu için kurutma yapabilir.
Özellikle ben Akdeniz'in doğusunda, yani Mersin'de, Adana'da, Hatay'da denize girdiğimizde orada çok yaygın, bunu batı sahillerinde pek görmüyorum. İnsanlar denizin dibindeki kumu, çamuru diyeyim artık, alıp yüzlerine sürüyorlar, vücutlarına sürüyorlar.
Çok doğru yapıyorlar. Çok güzel.
Öyle mi?
Evet, şimdi şöyle, tabii ki onların belirli bir sterilizasyondan geçirip uygulanması ve bize paketlenip gelmesi çok daha güzel. Çünkü steril olması lazım. Bir sivilceli cilde onu oradan alıp sürerseniz problem yaşayabilirsiniz belki ama vücudunuza sürdüğünüz zaman çok büyük bir problem olmaz. Bütün ürünlerin çoğunluğu deniz yosunundan elde ediliyor. Aslında denizin altında bir cevher var, çok güzel mineraller var. Evet, onları alıp kullanabilirsiniz, kullandığınız zaman da fayda görebilirsiniz. Biz bugün artık modern dünyada hepimizin denize gidip de senin kadar şanslı değiliz. Gidip de o yosunu alıp hemen sürme şansımız yok. Gerçekten problemli bir cildimiz yoksa onlar artık hazırlanmış olarak geliyor. Bir de şöyle Doğukan, mesela siz o denizin yosunundan alacağınız minerallerde tonlarca kullanmanız lazım ama steril edilip ayrıştırılıp sizin önünüze konulduğu zaman potansiyeli daha da artmış oluyor. Mesela salatalığı sürüyoruz, evet o güzel yapılabilir, hiçbir zararı yok. Ama mesela gerçekten tedavi amaçlı salatalık özlü bir şey kullanmak istediğinizde belki tonlarca salatalığın özütünü bir küçük kavanozun içerisinde görebiliyorsunuz.
Dolayısıyla daha hızlı sonuç alınıyor.
Daha hızlı sonuç alıyorsunuz, evet.
Peki yeşillerden gitmeye devam edelim. Aloe vera'yı gene evlerde gördüğümüz bir şey.
Evet. Evet.
Kesiyor insanlar. Ortasından jiletle bir daha kesiyor ve yüzüne sürüyor ya da yapıştırıyor.
Çok doğru, onu da kabul ediyorum.
Evet, bu ne işe yarıyor temelde ve insanlar bunu neden yapıyorlar?
Aloe vera'nın su tutma özelliği var. Gerçekten çok güzel su tutma özelliği var ve sakinleştirme özelliği var. Yani hayır, cildi sakinleştirme.
Ruhsal olarak mı, cildi mi?
Mesela çok agresif bir işlem yapıldı. Atıyorum ağdayla aldınız, lazer yaptırdınız veya bir dermapen yaptırdınız veya alerjik bir reaksiyon yaşadınız da kızardı. Evet, aloe vera kullanabilirsiniz. Aloe vera'yı günlük hep kullanabilirsiniz. Bir sorun teşkil etmez.
Siyah noktalar sıkılarak yok edilir mi Nermin Hanım?
<laughs> Evet, onu hele ergenlere belki de Doğukan ömrüm geçti. Yani bunları kendiniz yapamazsınız. Lütfen siz uğraşmayın. Çünkü eğer onun kapsülünden tam çıkartmazsanız onu, ertesi gün size sivilce olarak çiçek açar. Öyle söylüyorum. Yani siz evde bunu çıkartmaya çalışırsanız olmaz. Bunun ancak ve ancak klinik ortamda temizlenmesi gerekiyor.
İnsanlar neden yüzlerine limon sürüyorlar?
Yağlı ciltleri dengelediği için limon sürülüyor ama tabii ki çok tehlikeli aslında.
Biraz asitik ama değil mi limon? Fazla mı asitik?
Şöyle tehlikeli, biraz önce de söylediğim gibi iki ucu keskin bıçaktır. Eğer o cilde asit oranı yüksek bir şey verirseniz lekelenmeye de neden olursunuz. Ama başka bir cilt bunu tolere edebilir. O nedenle siz bunu evde mümkün mertebe kullanmayın ama çok kullanmayı istiyorsanız lütfen bazını açarak, biraz sulandırarak kullanabilirsiniz.
Merve'nin özel bir sorusu var.
Çok mutlu olurum.
Yüze yaş ya da kuru maya sürmek işe yarar mı? İnternette bunu çok okuyormuş. Göz altlarında siyahlık için vesaire dedi.
Ya mutlaka faydası vardır. Ama mesela bir gözaltı morluğu için hazırlanan bir maskeden bir kere uyguladığınızda alacağınız sonucu belki yaş mayayla 5 kere uyguladığınızda alabilirsiniz. O nedenle kullanılamaz demiyorum. Sadece cilt durumunuzu iyi bilmek gerekiyor. Başka bir program, başka bir çekimimizde belki bundan bahsedebiliriz. İnsanların cildi karma olabilir ama bir de durumları var Doğukan. Mesela sen diyorsun ki ben hafta sonu işte çok güneşle ve karla karşılaştım. Senin cildin, cilt tipin yağlı olabilir ama şu anki durumu kurudu.
Hı hı.
Bizim genetiğimizden getirdiğimiz bir cilt tipi var. Bir de yaşadığımız mevsimsel ve çevresel faktörlere göre değişen cilt durumumuz var.
Güneşte yandı orada ve rüzgar yedi, kurudu.
Kurudu, kurudu. Yani siz şimdi eski bilgilerinizle, evet cildim yağlıydı ben alayım işte bu mayayı süreyim, tamam, ama bu sefer kurutma özelliğine sahip olabilir. Ciltte 3 tane toksin madde vardır. Asit, yağ ve su. Şimdi Doğukan, asitin de yağın da suyun da dengede olması gerekiyor. Sen şimdi oradan yağ fazla diye yağ alırsan, yağ alırken suyu da alıyorsun. Bu sefer evet sivilcelerin kuruyor ama başka bir sorun ortaya çıkıyor. Ya güneş lekeleri daha hızlı oluşuyor ya da yaşlanman daha hızlı oluşuyor. Yani sen bugün aşırı derecede sabunlarla kurutursan cildini, kurutmayı tercih eder ve hep kuru gezersen Aynı ikizin olsa bile, tek yumurta ikizinin olduğunu düşünelim.
Evet.
O böyle bir şey yapmamış olsa bile sen 5 yıl, 10 yıl sonra ondan daha yaşlı oluyorsun. Yani aslında bugünkü yaptığımız her şey geleceğe bir yatırım, iyi veya kötü.
Gebelikte kimyasal bakım ürünü insanlar kullanıyorlar. Bunlar bebeğe zarar verir mi diye soruyorlar.
Evet.
Bu bizim sayfamıza da gelen sorulardan. Bebeğe zarar veriyor mu cilde kullanılan kimyasal ürünler?
Ya şöyle, hamilelik çok özel bir durum. Orada bilinmeyen çok şey var ve siz bu bilinmezliğin içerisinde yeni bir bireyin hayatına can verirken böyle şeyleri yapmamakta fayda var. Yani belki hiç bir zararı yok çünkü o kadar çok emilim olmayacaktır o ciltte ama belki de emilim çok fazla olacak. O nedenle hamilelere, süt emziren annelere bu tür kimyasal işlemler, girişimsel işlemler yapmamak en doğrusu.
O zaman bu riski almaya gerek yok diyorsunuz. Biraz sabretmekte daha fayda var.
Kesinlikle, kesinlikle en doğrusu.
Şimdi gebelikten çocuklara geçelim. Nermin Hanım, burada biraz daha özel bir cevap istiyorum. Çocuklar için üretilen ürünler anne babalar için de kullanılır mı? Bunun kullanılmazsa bunun sebebi şey midir? O ürünlerin pazarlaması mıdır? Yani aslında kullanılabilir ama işte biz pazarı genişletmek için kullanılamaz diye mi o firmalar bunu pazarlıyorlar?
Soruna soruyla cevap vereyim Doğukan. Şimdi çocuk doğar ve biz ona yaklaşık 10 ay boyunca veya 6 ay boyunca ek gıda vermeyiz. Ve sadece işte anne sütüyle besleriz.
Evet.
Şimdi o bebeğin beslenmesiyle alacağı gıdaların basitliği veya kompleksliğiyle 3 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşında veya 30 yaşında kişinin beslenmesi farklı. Yani o bebeği sadece süt ile beslerken sen sadece süt ile beslenemezsin. Evet, bebeğin kullandığı ürünü kullanabilirsin. Sorun yok. Çocuğun kullandığı ürünü kullanabilirsin.
Ama ne kadar sonuç alabilirsiniz diyorsunuz.
Sorun yok ama yetmez. Evet, o nedenle ayrıca bir takım şeyler kullanılması gerekiyor.
Peki
Ama senin kullandığını bebek kullanamaz.
cilt temizliği için su yeterli mi?
Yetmez.
Neden yetmez?
Ama şimdi şöyle, sadece hep de ben böyle örnekler verdim. Gömleğini suyla yıkayabilir misin?
Modern hayatta yaşadığımız için mi yetmez? Yani egzoz gazı, plazalar, ışıklar.
Hayır, mesela çok eskiden siz Kleopatra neyle cildini nemlendiriyormuş? Mesela o çok bildiğimiz birisi olduğu için süt asitiyle, sütün içerisindeki asitle cildini besliyormuş.
Ha. Evet, evet.
Eskilerde cildi gerçekten problem olduğu zaman mesela çamaşırı sadece suyla yıkamıyorlardı, kil ile yıkıyorlardı veya farklı işte sabun otları vesairelerle yıkanıyordu veya çamurla yıkıyorlardı yüzlerini.
Ya da çamurla da mesela. Evet.
Su olmazsa olmaz, evet, ama bu çağda yaşadığımız bu ortamda bu kadar hava kirliliğinde siz sadece yüzünüzü suyla temizlerseniz belki temizlemiş olursunuz ama yeterli değil.
Gece yüzüme krem sürersem cildim hava almaz inancı.
Şimdi el kremi sürerken insanlar hiç bu soruyu sormazlar. Gece yatarken herkes <laughs> el kremi sürer.
Yüzleri daha kıymetli demek ki. Evet.
Aslında yüz derisiyle cilt derisi arasında çok büyük bir fark yok. Gözenekleri tıkamaz. Bugünkü artık yapılan ürünler o kadar güzel ürünler ki teknoloji bize bunu sağlıyor. Evet, hep geçmişe öykünüyoruz. Daha iyiydi, daha güzeldi diyoruz ama teknolojinin de verdiği bize çok büyük konforlar var. Molekülleri o kadar küçük ürünler yapıyorlar ki sürdükten yarım saat sonra derinizin altına iniyor ve sizin solunumunuzu engellemiyor. O nedenle öyle bir inanç yanlış, şehirefsanesi diyebiliriz. Yatmadan birkaç dakika önce değil de en az yarım saat önce ürünlerimizi sürersek daha konforlu, daha iyi bir fayda görmüş oluruz.
Dolayısıyla yatağa girdiğimizde sürmeyelim. Bir yarım saat müsaade edelim.
Evet, yarım saat, bir saat önce bunu da dipnot olarak verelim. Yani bu yarım saat önce sürerseniz gözenekleri tıkamaz anlamına gelmesin. Ben ek bir bilgi veriyorum. Yarım saat öncesinden sürün ama ne zaman sürerseniz sürün gözeneklerinizi tıkamaz.
Daha fazla verim alın diyorsunuz. Fondöten cildin görüntüsünü temelde bozar mı? Yani cilde zarar verir mi ciddi?
Görüntüyü, yani şöyle görüntüyü düzeltmek için fondöten kullanıyoruz.
Evet.
O nedenle hayır, akşam temizlediğiniz sürece toniğinizi ve nemlendiriciniz, yani siz cilt sağlığınıza uygun davrandıktan sonra gün içerisinde kullandığınız fondötenin size hiçbir zararı yok.
Uzun vadede zarar verir mi aslında buna? Yeter ki üzerine yatmayın diyorsunuz.
Evet, evet, üzerine yatmayın, doğru.
Diş macunu insanlar sivilceleri çıktığında yüzlerine işte acil de bir durum varsa yarın için diş macunu sürüyorlar.
Evet.
Bir şekilde sonuç da alınıyor ama bunun sonuçları sivilceleri kurutmayla birlikte artı ya da eksi sonuçları olabilir.
Şimdi şöyle mantığını düşünüyorum. Diş macunun içerisinde florür var sanırım. Yani kurutma özelliğine sahip ve ağartma özelliğine sahip.
Evet.
Sivilceyi kurutabilir, doğru. Ama şöyle de bir şey yapabilir Doğukan. Bazen sivilceyi zamanı gelmeden kurutursanız, çok fazla yüklenirseniz bu sefer sivilce gider ama sivilcenin izi kalır. Çok çabuk o sivilceyi oradan atmaya kalkarsanız eğer, kuralına uymadan kalkarsanız bu sefer orada izini bırakmış olursunuz.
Sürekli bir iz mi hocam bu?
Evet, çok uzun sürer bu iz. Tedavisi çok uzun sürer.
Şunu soracağım. Diş macunuyla kurutmadık. Antibiyotikli kremle kuruttuk.
O da aslında şöyle çok hızlı olmamak kaydıyla dozlarını ayarlaya ayarlaya gittiğimiz zaman, yani cildin kuralına uymak zorundasın. Senin 2 kere 2 bildiğin şey bazen sende 2 kere 2 4 etmeyebiliyor.
Değil mi?
Çok dikkatli gitmek gerekiyor.
Bu aslında biraz insanlar mesela diyetisyene gidiyorlar.
Aldıkları bir reçete var diyelim. Bunu bütün arkadaş grubu uyguluyor.
Evet, kullanıyor. Evet.
Yani bu da böyle bir handikap aslında.
Ya tabii ki uyku düzenin, karaciğerin, genetik yapın, yaşam kaliten, duygusal durumun, bunların hepsi önemliyken aynı reçete herkeste sonuç vermeyecektir.
Evet.
Bana da çok söyleniyor. İşte, cildimi bir düzeltin, iyi olsun, bak benim ablam gelecek, arkadaşları gelecek, herkes gelecek. Artık ben sadece tebessüm ediyorum <laughs> yani. Evet.
Evet. Kahve telvesini de yüzüne sürmek gibi bir alışkanlık var Anadolu'da. Çünkü Türk kahvesi de biraz bize özgü bir şey.
Evet, Türk kahvesi çok güzel ve gerçekten çok faydalı. Sürebilirsiniz. Aynı o mantıkla, sürekli olmamak kaydıyla
Ne işe yarar? Peki niye sürüyor insanlar?
içerisindeki antioksidanlar yaşlanmayı geciktirir, o da rengi açar. Rengi açmak için, evet.
Türk kahvesi. Şimdi suyla alakalı iki tane sorumuz kaldı Nermin Hanım. Bunlardan bir tanesi soğuk suyla yüzü yıkamak.
Kan dolaşımını hızlandırır.
Cildi gençleştirme dolayısıyla.
Evet, doğru. Şimdi biz kan dolaşımımız ne kadar hızlanırsa, evet, orada yapılanma çok daha hızlıdır. Yani mesela spor yapanlar neden daha genç? Çünkü kan dolaşımları çok daha hızlanır. Soğuk sıcak terapisi de öyledir. Yapabilirsiniz, hiçbir zararı yok, hatta faydası da çoktur.
Su içmek cildi nemlendirir mi?
Kesinlikle su içmek. Ben şöyle söylüyorum Doğukan, su içmek belki de bu çağda en ucuz terapi. Sadece cilt için değil. Yani suyu bir araştırsalar insanlar, gerçekten ne kadar önemli olduğunu, o moleküllerin bizi nasıl değiştirdiğini, sadece cildimizi değil ruhumuzu nasıl beslediğini, zihnimizi nasıl açtığını. Biliyorsunuz ben öğretmenim, çocuklara hep şunu söylerdim: su için. Başınız mı ağrıyor? Ağrı kesiciden önce bir bardak su için. Bekleyin, bir bardak daha su için, ağrınızın geçtiğini göreceksiniz. Yani su değil cilde, bütün hayatımıza, bütün bedenimize ve ruhumuza iyi gelen bir gıda.
Ve ruhumuza. Bugün şehir efsaneleri yaptık Nermin Hanım. Birlikte seçtik konuyu. Sohbet çok keyifliydi benim için. Farklı bir konuya da girmiş olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunları biz de öğrenmiş olduk bu arada.
Evet. Ben de sizden çok şey öğreniyorum.
Evet.
Mesela ebeveynin işte soğan zarını koymuş olması, duymamıştım ama çok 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 mantıklı bir şey.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Her türlü sorunuzda size dilimin döndüğünce ve bütün bilgilerim ne gerekiyorsa doğru şekilde yönlendirmek isterim. Sorularınızı cevaplandırmak benim için büyük bir keyifti. Teşekkür ediyorum.